Tamam.
Video alıyorum.
Herkese selamun aleyküm.
İbrahim Özhan ve arkadaşları.
Cüneyt kardeşimle birlikte yine bir deredeyiz.
<laughs>
Derenin ismi malum. Söylemeye gerek yok.
Evet. Fazla da göstermeyelim.
Şöyle. Arkadaşlar köpüklü su yaptık. Öncelikle köpüklü suyumuzda
Hadi bakalım.
şöyle görüyorsunuz. Evet.
Az önce vardı ya orada bir tane.
Evet. Evet abi. Köpükten birazcık da köpük var ya. Evet şurada yukarıda abicim. Biraz daha zoomlarsan.
Ha şurada suyu vur ki suyun içinde gözüküyor İbrahim. Şöyle suyu tut içine. Heh, bak şimdi gözükecek su.
Evet. Evet.
Nerede? Aa bak, aa bak.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Şurada bak.
Evet abi.
Bak bak.
Evet. Şu an asbelkader çıktı piyasaya.
Malzeme bu. Yeni gösteriyor. Bu biraz daha büyük. Az önceki parça değil.
Evet, evet. Biraz daha. Tamam, videoyu kapatabiliriz abicim. Herkese hayırlı bol sarılar.